Ee, iki, e, bir nasıl bir ekonomi politikası izleyeceğiz? Bunu soranlar oluyor. Tabii ki çok sayıda oluyor hem de. İki, yine dışarıda çalışan Türk arkadaşlarımız var bir sürü büyük e, şirketlerde, firmalarda. Onlar da ya şunu görüyoruz, bunu görüyoruz, şöyle yapsanız, böyle yapsanız diye çok değerli fikirlerini bizimle paylaşıyorlar. Bu da bizim için e, yani dışarıdan Türkiye nasıl görünüyor anlamak bakımından e, son derece kıymetli oluyor. E, İlk sorunuza gelince Çiğdem Hanım, bu ekonominin en önemli problemi güven meselesidir. Burada oyun oynanırken kural değiştiren bir hükümet vardır. Önce işte bu e, Merkez Bankası'nın arka kapısından yüz yirmi sekiz milyar doların buharlaştırılması meselesi vardır. E, döviz satmanın eğer e, Merkez Bankası enflasyon hedeflemesi politikası uyguluyorsa döviz satmanın bir usulü vardır. Siz bunu o usul içinde yapmadığınız zaman bir kere bu oyun içinde kural değiştirmektir. Bir bundan başladılar. E ondan sonra yok Swift hesapları, yok diğer hesaplar, şunlar bunlar. E, ihracat dövizlerini serbestçe tasarruf edebiliriz diye gidiyorduk. Ne oldu? Şimdi yüzde kırkına kadar el koyuyorlar. E, dövizi belli bir miktarın üzerinde döviz tutan firmaların e, <clears throat> krediye ulaşımını engelliyorlar. Bunların hepsi böyle bir pansuman tedbirleri bunlar. Acaba oraları tıkarsam döviz bana gelir mi, şu olur mu, bu olur mu diye yaklaşım içinde götürüyorlar. Ama sonuçta ortaya bir tablo çıkıyor. Türkiye'yi yöneten kadro oyun içinde kural değiştiren, dolayısıyla sizi Türkiye'ye yatırım yaptığınız zaman paranızın ne olacağını çok fazla bilemediğiniz, yani ne hangi akıbetlerle karşılaşacağınızı bilemediğiniz, dolayısıyla da çok ciddi güvensizlik yaratan bir tabloyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Ha şimdi ne yaptığını açıkça açık söyleyen, yaptıkları konusunda da son derece saydam olan, bir de tabii en önemli problem saydamlık meselesi. Bir yönetim iş başına geldiği zaman ve ne yapacağını da bir e, takvime bağlayarak açıklayıp onları hızla hayata geçirmeye başladığı andan itibaren bu güven gelir. Hala dünyada para bol. Ve dönüp baktığınız zaman dünya piyasalarından borçlanmak, Uluslararası Para Fonu'ndan borç almaktan daha ucuz.
Uluslararası Para Fonu'nun tek size yararı, eğer güven duyulmuyorsa size, böyle bir belli bir programı açıklayarak çapa vazifesi görmektir. Türkiye'nin de buna, yani yeni bir yönetim iş başına geldiğinde buna ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla küresel piyasalardan finansman ihtiyacını rahatlıkla sağlayabilir. Ve bu finansmanı da ekonominin rekabet gücünü arttırmak için bu dövizleri ödeyebilecek sektörlerde yapılacak yatırımlarda kullanması halinde, bundan önce olduğu gibi betona yatırmaması halinde, Türkiye bu krizden, yani önce kısa vadeli durumdan hızla çıkar, arkasından da diğer yapısal tedbirleri hayata geçirmek suretiyle e, <clears throat> üreterek zenginleşmenin önünü açacak bir modeli çok rahat hayata geçirebilir diye düşünüyoruz biz. Dolayısıyla şu anda bir e, uluslararası para fonundan fon sağlama ihtiyacı, öyle bir aciliyet ortada şu anda e, daha henüz dünyada, dünya piyasalarının durumunu da dikkate aldığımızda e, gözükmüyor. Yeni, güvenilir bir yönetim için. Ama şunu söyleyeyim, mevcut yönetim bu yarattığı güvensizlikle hızla I M F kapısına gitmek zorunda kalabilir. Yani Türkiye'yi I M F kapısına götürecek olan Cumhur İttifakı'dır.